Herkese selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz ben Miray ve bugün dedim ki böyle okulların açılmasına iki üç hafta kalmışken bir ders çalışma vlog çekeyim o telaşa girmeden. O yüzden gördüğünüz üzere kamerayı açtım. Güzel bir ders çalışma vlog olur diye umut ediyorum. Şimdi bugünkü iki hedefim var. Zaten benim bütün yaz tatilinde iki tane hedefim vardı. Bir tanesi problemler, bir tanesi geometri. Şimdi sizinle beraber ilk olarak geometriden başlarız diye düşündüm. Öncesinde ben yazın soğuk bir şey içmeden hayatımı sürdüremediğim için sizinle beraber kahve yapacağız.
De ti me enamoré ahí en
Acaba badem sütüyle normal sütü karıştırabiliyor muyum? Korkunç bir şey çıkar mı bilmiyorum ama badem sütü çok az kalmış.
el club la otra noche, pero sé que no me haces bien, no, porque a vos te gusta bailar y estar de joda. Y a mí no me encantan lo que tomas. Para ti el amor es una
Şimdi şu şekilde, ben normalde ilk olarak iPad'den birazcık geometri çalışırım diye düşünüyordum. Çünkü burada benim orijinal matematiğin P D F'i var geometri kitabının. Ama annem sağ olsun şarjı sekize düştüğü için bu şekilde bir P D şey var. P D F ne ya? <laughs> Fasikül var elimde. Temel kavramlar diye bu Güngün Matematik Soru Bankası'nın ilk günüymüş. Dün beş sorusunu çözüp geriye kalan otuz beş soruyu bıraktığım için şimdi geriye kalan otuz beş soruyu çözerek devam edeceğim. Orada da bu şarj olur, sonrasında da geometriye geçeriz diye düşündüm.
No te importa nada más que el patrón. La botella vacía, ahora al ron. Te gusta escabiar y fumar un porrón. No hay tiempo para mí, no te queda nada, no.
Eh, dime lo que tomas porque a mí me hace falta. Mami, dale par de tragos y bájate la falda. A mí me gusta cuando fumas y me dices que salga. Y otra vez me siento roto, pero tú haces que valga. Así que dámelo bien, baja y deja el estrés. Bebe también, luego dime qué ves. Quiero un calle para aliviar el estrés. Ir donde no nos ven y olvidarme de todo eso. Es que yo sé que estás loca, pero a lo que va. Que no le gusta dar la nota y la da ya donde está. Todos la miran por eso ya que más. Todos se giran porque lo tiene detrás. Y es que yo sé que la música trae lo que le mola. Cuando baila dice ella perrea sola. Se pasa la noche y no sabe la hora. Yeah.
Porque a vos te gusta bailar y estar de joda. Yeah, vino en cartones lo que tomas. Para ti el amor es una broma. No te importa nada más que el patrón. La botella vacía.
Şimdi bu testi bitirdim. Biraz mola vereceğim çünkü ben iPad'i şarj edeyim derken telefonumun şarjını da bitirdim. O şarj olurken ben de birazcık dinlenirim bir on on beş dakika. Sonrasında tekrar bu sefer geometriyle devam ederiz.
Al ron. Te gusta escabiar y fumar un porrón. No hay tiempo para mí, no te queda no, no.
Baby, si tú prefieres que nos veamos, solo te vienes, eh, porque estamos y nos vemos. Y cuando follemos no me recuerdes, eh. Baby, si tú prefieres que nos veamos, solo te vienes, eh, porque
Y nos vemos y cuando follemos no me recuerdes, eh. Mi modelo pero a ella no le hace falta. Viaja con su amigo este año para Malta. Ya no quiere compromiso, dice que nada le falta, porque ella solita resalta. ¿Y cómo es? Dime cómo es, con un vaso de Moët. Si quieres yo te llevo para ver amanecer. Mami, yo no busco nada, pero tú qué vas a hacer, yeah, yeah. Baby, no. Ya sabes, mami, que no me controlas. Cuando te
Şimdi ben güzel güzel geometri çözdüm ama gerçekten sıkıldım yani. O yüzden birazcık problemler çözerek devam edeceğim şimdi.
mire, tú te hiciste la loca, pero sé que te gusta y no te di bola, yeah, yeah.
Porque a vos te gusta bailar y estar de joda. Ya vino en cartones lo que tomas. Para ti el amor es una broma. No te importa nada más que el patrón. La botella vacía, ahora al ron. Te gusta escabiar y fumar un porrón. Tiempo para mí no te queda, no, no. Porque a vos te gusta bailar y estar de joda. Ya vino en cartones lo que tomas. Para ti el amor es una broma. No te importa nada más que el patrón. La botella vacía, ahora al ron. Te gusta escabiar y fumar un porrón. Tiempo para mí no te queda, no, no. Yeah, yeah.
Şimdi bu şekilde gördüğünüz üzere çözdüm. Acayip fazla çözmedim ama zaten kitabın bitmesine o kadar az kaldı ki size anlatamam. Yani son iki sayfa. Belki bitirmeye çalışabilirim ya da yarına bırakabilirim, emin değilim. Şimdi saat şu an tam yedi ve benim tam yedi buçukta koçumla ilk görüşmem var. Ne koçluğu diyeceksiniz, bana soranlar oluyordu bu arada yorumlarda falan. Hocam ODTÜ'den koçluk almaya başladım ve dediğim gibi bugün ilk görüşmeye gireceğim. Açıkçası biraz gerginim ama gergin olmamın sebebi böyle ilk görüşmeye girecek olmam mı yoksa on birinci sınıf oluyorum, tatil bitiyor, hani işler ciddileşiyor, farkındalığının yüklenmesi mi emin olamadım. Ama dedim ki hani bir yarım saat kafa dağıtayım, dizi falan izleyeyim. O yüzden Suits izleyeceğim. Beni zaten takip ediyorsanız çok şaşırmayacaksınız Suits izleyeceğime. Ama o şekilde. Sonrasında zaten size koçluğu da çekmeye çalışırım biraz.
Um, if it pleases the court.
It pleases the court to decide.
Şimdi saat tam yedi buçuk ve ben görüşmeye giriyorum.
I want it in the worst ways, oh baby. It's a shame that we don't operate well, baby. Cause you're bad for my health, I swear you go to hell. Take the L, I don't wanna see you swell no more. And you might be the death of me now, baby. But we don't want no homicide now, do we? And you
Şimdi görüşme çok güzel geçti. Size de bir kısmını çektim zaten. Bayağı plan yaptık. Böyle konular hakkında konuştuk vesaire. Yani aslında saat dokuz, daha fazla çalışmasam da olurdu bence ama garip bir şekilde çok hırs <laughs> yaptığım için bu kitabı bitirmek istiyorum. Son on soru kaldı ve ben yaz tatilinde bu kitabı bitirmeyi çok istiyordum. Bunu zaten bir milyon kere falan söyledim herhalde. O yüzden artık şu on soruyu da bitireyim. Hepimiz bu kitaptan kurtulalım diyorum. Bu arada daha paragraf kısmı var. Problemler hakkında konuşuyorum. Ama dediğim gibi şu problemleri bir çözelim artık. Sonrasında da günü noktalarım diye düşünüyorum.
And my soul so loud, are you happy now? Cause I, I really hate you. Cause you made me so blue. And I promise to God I'll cut you off. But I, I really need you. And I really don't want to, yeah. But we'll keep playing games till you fuck off. No, there's no more saving face. You gon' pay with pain. I just chase the fame and all my fans, they hate your name. You can meet me in the next life and the next one again. Cause I, I really hate you. Cause you made me so blue. And I promise to God I'll cut you off. But really I'm just passing the time. If you let me.
Şimdi gördüğünüz üzere editten geliyorum. Maalesef ki dün akşam videoya bir kapanış çekmeyi unutmuşum. O yüzden bu şekilde çekiyorum. Kusura bakmayın. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla bu tarz video için beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.